Hiçbir soru masum değildir bu hayatta. Cevabını bulamadığın her sorudan korkacaksın. Sana çekilen her bıçağın kınında cevabını bilmediğin bir başka soru gizlidir çünkü.
Gel burada. Aşağıda. Yok yok, bu tarafa gitti. Gel gel aşağıda.
Bu sona nasıl geldim diye soruyorsan kendine, sorduğun ilk sorunun cevabını hatırlamalısın önce. Her cevap bir bilinmeyene çıkar çünkü bu oyunda. Bulmacanın sonuna geldiğinde tek bir soru çıkmaz karşına. Tüm sorular aynı anda sararlar etrafını. Bulmacayı sonunda bitireceksen eğer, öyle bir cevap bulmalısın ki tüm soruları cevaplasın. Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin? Ha. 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 Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin? Söyle canım ne dersin?
Öylece duruyor. İzliyor. Bir oyun oynuyor gibi değil Ezel. Yalnız kalmış gibi. Gelsen iyi olur.